Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Elimde The Solution adlı bir ürün var. Susuz araç yıkama ürünü. Ben bunu daha öncesinde araştırmalarını yapmıştım. Ee, şimdi içerisinde kostik ve e, aşındırıcı kimyasal madde içermeyen bir ürün olduğu söyleniyor. E, yorumlara da baktım, yorumlar da gayet güzel. Hepsiburada nokta com'dan aldık bunu. Girişimci kadınlar diye satıcısı galiba. Şeyde, hepsi burada. E, iki şişe gönderiyorlar, sekiz yüz milimlik. E, iki şişe halinde otuz T L civarında bir fiyatı var. E, bunu daha önce araştırdım. İçerisinde karnuba ağacı diye bir ağaç varmış. Onun e, ham maddelerinden varmış içerisinde. Ve e, sudan daha yoğun olduğu için diyor, çamurlu bir araç dahi olsa diyor, e, şey yaptığınız zaman, püskürttüğünüz zaman diyor, yani kullanmaya başladığınız zaman herhangi bir şekilde çizme falan yapmadığını söylüyorlar kaputta. Ve e, iki bezle kullanılan bir şey, ürün. Bir bezle kaputun çamurunu alıyorsunuz, diğer bezle parlatmasını yapıyorsunuz. İçerisinde e, cila maddesi de mevcut. Ve aynı zamanda torpidonun iç aksamında, ara, e, motosikletlerde diyor, jantlarda, e, iç aksamında da kullanılabilir diyor ürün. E, bayağı geniş yelpazeli bir ürün. Ve yorumlarda hakikaten güzeldi. Puanı dört nokta sekiz dört nokta dokuz puanı vardı galiba baktığımda da. Bayağıdır da aklımda. Üzerinde zaten temizler, cilalar, parlatır yazıyor. Korur diyor. Artı e, antistatik toz tozlanmayı geciktirir diyor. Ben, ben de aldım ürünü. Sizler için test edeceğim. Arabamı zaten görüyorsunuz şu anki halini. Her taraf çamur. Ee, başlayalım bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi üzerinde söylenene göre, yazana göre diyor ki arkadaşlar otuz santim mesafeden, elli santim mesafeden falan kaputun üzerine sıkın diyor. bir metrekare, iki metrekare falan alan olarak da yazmışlar şeyinde ama e, anladığım kadarıyla benim parça parça uygulanacak bir ürün. Susuz, ara, susuz araç yıkama ürünü. Biz de sizle beraber başlayalım. Screen modu, sprey moduna geçirdik. Ürünü de biraz çalkalayalım. Şimdi kaputum zaten pis. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer yerler de aynı şekilde. Kaputa bir şeyde uygulayalım. Uzak mesafeden. Şu şekilde. Yorumlarda beş yüz mililitre ile bir arabanın normal yıkandığı yazıyordu.
Arkadaşlar arabayı komple sildik. Araba hakikaten güzel oldu. Rengini açtı. Yani e, cilalı bir yüzey oluştu arabanın üzerinde komplesinde. Şöyle bir açıdan gösterirsek daha iyi olur. Öyle e, bezin çizeceği şekilde bir harelenme de olmadı. Bezin halini de göstereyim. Bez de biraz kirlendi gayet. Ama araba hakikaten güzel parladı değil mi? Temizliği ne kadar sürer bilmiyorum ama arabada bayağı pislikti. Üzerinde vardı. Şu an gerçekten işlemi hallettik. Ürünü tavsiye ederim. Kullanılabilir. E, aldığınız takdirde arabanın dışında e, çok aşırı çamurda testi yapılabilir. Ya benim arabamda gene çamur vardı bayağı bir. Üzerinde kaplamış şekilde, yani tortulanmış şekilde. E, şu anda gerçekten ideal. Hani bir yıkamaya vermeme gerek kalmadı. Dış yıkama en azından şey bitti. Dış yıkama ilişkim yok şu an.
Ee, peki izleyicilerimiz merak edeceklerdir. Ee, ne kadar sürdü arabayı temizlemeniz?
Valla yani benim bizim hızımızda biraz da göbekli arkadaş. Yarım saat sürdü. Yarım saat boyunca arabanın etrafını geçtik camlarla beraber. Camlar da güzel temizliyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Herhangi bir iz leke falan bırakmıyor ürün. Yani ürünün satıcısı değilim. Kullanıcısıyım. Ben de aldım sizlerle beraber. İlk defa test ettim. Kendi aracımda uyguladım ürünü. Ee, O şeyden çok merak ediyordum. Arkadaşlar onu aşağı yorumlar kısmında hep yazıyorlar zaten. Ee, hani bu tip ürünlerde fıs fıs sıktıktan sonra bezin kaportada hare şeklinde çizim şeyinde herhangi böyle bir harlenme falan yapmadı kaportanın üzerinde. Onu söyleyeyim size öncelikle. Ee, güzel bir temizlik yaptı. İnce çizgi ama.
İkinci temiz bezle duruladıktan sonra bir şey kalmıyor. İlk bezde hani bir şey.
Evet.
Belki ikinci de bez kullanmıyorlarsa.
Ya ilk, ilk bezde şey yapmıyor. İlk bez zaten ıslatıyor. İkinci bezde direkt şey yapıyor.
Hı hı. İkinci bez direkt temizliyor. Hare mare hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor. Ya ben ürünü beğendim açıkçası. Kullanılabilir. Aynı zamanda motosiklette, e, motosiklet olan arkadaşlar varsa onları da kullanabilir. Kasklarında, motosikletin kendi üzerinde.
Motosiklette çok daha kullanışlı olacaktır.
Yani arabanın üzerinde evet biraz zaman alıyor ama böyle hani kapının önünde uğraşayım dersen al kardeşim bir şişe. İki defa arabanı kendi dışını güzelce yıkarsın. Zaten arabaya temiz bakıyorsan çok daha kısa sürecektir muhtemelen. Hani araba çok aşırı kirli değilse, bizim araba gene bayağı çamurluydu. Bakma bayağı pislik vardı üzerinde. Hani araba böyle tozlu mozluysa, ben bu arabayı en son videoda yağmur videosunda şey yapmıştık. Yıkamıştık yağmurlu havada. Ondan sonra hiç araba yıkanmadı. üç hafta önce falan olmuştu işte. O da aşağı yukarı. Ama şu an arabanın hali güzel. Ee, içi pis tabii. İçini temizlemek lazım. Ondan ön cama çok fazla şey yapmadım, uygulamadım. Ön camda su kaydırıcı var. Ya burada ya buradadır. Japon malı su itici. Onun şeyini sürdüğüm için çok fazla ön camda sürmedim. Etkisini giderir mi gidermez mi onu bilemedim. Ama temizlik açısından güzel. E, jantlarda da çok güzel bir etki gösterdi yazıyor üzerinde. Ve aynı zamanda evin içerisindeki aynalarda da falan kullanılabiliyormuş. Leke bırakmadan siliyor camları hakikaten. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bizim için de biraz yorucu oldu ama sizler için değer. Otomobil Kitap kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.